Cümleten Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile tekrardan ekranlarınızdayız. Öncelikle videomuza geçmeden önce size sormak istediğim birkaç soru var. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi değilseniz neden iyi değilsiniz? Bu soruları yorumlarda cevaplarsanız sevinirim. Şimdi haydi hazırsanız videomuza geçelim. En sonki videomuzda hatırladığınız üzere arkadaşlar aşamalı kasıyorduk. Bronz yan hesabı aşamalı kasıyorduk en sonki videoda. Bronz 1 bitti, bronz 2 yaptık onu. Torbadan açtık. Torbadan ne çıktı şu an? 100 mücevher çıkmıştı galiba. Bugün buna devam edeceğiz. Bugün yeni bir konuğumuz var. Bir arkadaşımız var. Bu yeni bir konuğumuz. Bugün onunla beraber oynayacağız. Şimdi haydi hazırsanız konuğumuzu çağıralım. Kanka. Hoş geldin. Haydi başlıyoruz.
Canım, geliyorum.
Gel hadi. Sen ne deniyordun dükkanda? Dükkanda bir şey mi deniyordun?
Yok, kostüm vardı, kostüme baktım ya. Eğitim aldım.
Hangi kostüm?
Bu kullanılan var ya buna.
Benim bu hesap.
Oo, ne
Ne gireceksin sen buna? Ben Colt gireceğim buraya. Bende fazla 3-4 tane 9 var.
Tamam. Edgar mı bilgisayar?
Allah. Rico girebilirsin. Senin Rico iyidir.
Rico burada oynayamaz ya.
Ha, sen bilirsin. Da.
Lan.
Heh. Edgar o da sıkıntı değil. Yaparsın onunla bir şeyler.
Abi harika böyle miydi? Keşke seçseymişim ya. İlk bakışı bakınca böyle öyle
Bir tane de izleyicimiz var şu an. Bak izliyor yukarıda.
fark ettim. O bak sizlere orada da tamam. Arkasına değil.
Ellerim çok terledi, oynayamıyorum ya. <laughs> Şu maç bitsin de bir kurulayım şu ellerimi. Nerede o? Nerede o Edgar? İyi güzel.
Aldım. Ben de.
Önünü keseceğim ben onun. Hı, güzel.
Soldan gidiyor.
Tamam git sen soldan. Bu Edgar ortalıklarda.
Oo,
Oo! Sen gördün mü ne yaptığını?
gördüm gördüm.
Hiper de aslında tek ultiyle aldı ha.
Büyük.
Helal olsun.
15 seviye oğlum. Yapma.
Ama dün gece iyi kastık ha.
Ay burada bir koy. Burada bir koy.
Ben buraya Mike alacağım.
Bizimki de şey alsın. Hiç oynayamaz.
Colt aldı.
İnşallah oynar ya.
İnşallah. Oo.
İyi iyi, karşı tarafta iyi. Ama oynasana abi.
O Mortis beni tutarsa yapıştır bir ulti.
Oo, hiç beklemiyordum oğlum.
Boom. Aa ölmedi. Tek yemez. Aa Mortis geliyor. Bak Mortis geliyor, beni yalnız bırakma Mortis'e karşı. Mortis keser beni tutarsa.
Sağa gitme, sağa gitme. Zıpla var.
Hadi be.
Bir de yapalım.
Tutturabilseydim onu güzel olur. Ya ölme artık, ölme.
Aa,
Ölürsek bitiyor ha. Ölmememiz lazım. Alan kazanır şu an. Ya 2 2 7 2 7.
Adama bak ya bak.
Lan bu kadar da olmaz ya.
Vallahi of.
Şey değil mi, ben Nisa'ya salsam o daha iyi oynardı ondan.
Doğru söylüyorsun.
Burada şunu da kapıyorum. Bu değil.
Şunun oyun
Araba.
bot galiba bunlar ya. Bu arada sanki eskiden böyle değildi ya. Ne yapıyorsun sen öyle be? Ne yapıyorsun böyle?
Botlara vuruyor.
Bam. Bam.
Kolay gelsin. Bunlar.
<laughs> Görev bitti de bir maç daha kazanalım bari, o torbayı da alalım. Onu da açalım bir. Hadi bakalım. Sonra diğer hesaba geçeceğim.
Ne torbası lan?
Ya aşamalı torbası var ya. Star hediyesi var ya, ona torba diyorum ben.
Ha.
<laughs> Torba. Daryl oynayacağım ya. Hiç Daryl oynamıyorum bu ara.
Ne alsam? Koltuğa mı?
Sende var bir şeyler. Sende bayağı yüksek var ya. Da bizdekinin nickini gördün mü?
Çok var. Hayır.
Malakas. Sucuk ekmek altın 3 Mortis. Karşıya attığına bak. Bir de bize attığına bak. Ya biz buna elmas salmayak. Bu elmasları doldurur doldurur sonra sonda ölür. Biz kafayı yeriz sinirden.
Orada. Ama onun
Ben birine uçasım var ya.
ağzına tükürdüm. Ne oldu?
Mortis mi kesti seni? Geliyor bana.
A few moments later.
Ya bizim aboneler, izleyiciler alıştı artık benim oyunumda olmasına ya. <laughs> Geçen de yine videodayım. Telefon kendini kapattı.
Tamam.
Al bir tane daha tüyek.
Ama beni koru lan, beni koru.
Tamam ben koruyorum seni. Tamam gidelim hadi. Lan.
Tamam.
Ya gel buraya gel la. La buraya gel la. La bunlar geliyor la.
Hadi nasıl vurdu o beni? Tamam, şimdi daha iyi. Benim ölme gibi bir korkum yok. Seni korurum ben. Sen dur benim arkama. Heh. Ben senin koruman oldum.
Allah abi.
Hiç merak etme. Sen arkamda dur da.
Allah.
<laughs> Tamam. Güzel. Şimdi torba açıyoruz. Torba açma tekniğin var mı Seyit? Var mı öyle bir taktiğin, tekniğin? <laughs>
Hiç bilmiyorum. Bizim direkt.
Tamam, tıklayalım bakalım ne çıkacak. Hiç bilmiyorum. Gene 100 mücevher çıktı. Az önce de 100 mücevher çıkmıştı. Neyse. Şurada bir torbamız daha vardı önceki videodan kalma. Onu da alalım. Kredileri almayacağım. Arkadaşlar kredileri başka videoya bırakacağım. Kuro falan alacağım. Normal torba açıyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. Süper Ender.
Lan orayı nereden açtım ben? Bulamıyorum.
Kanka kupanın yanında, toplam kupanın yanında sağda bir tane lig gibi bir şey var ya.
Ha, oha oğlum ben İlk defa görüyorum oğlum burayı.
<laughs> Bakayım bu hesapta daha yapacağımız bir şey var mı? Şunları alalım bari. Şunları tamamlayalım. Sonra başka bir şey yapacağız seninle. Bu haritada ne oynayacağız biz? Bak.
Bekle. Bu olmaz.
Ben Rico alacağım. Düşük. Düşük alalım ya.
Ne mi alsam acaba? Şey. Deşerim de bu işiyle çimenliğe girersin. Adamlar ne önce Piper, Crow falan.
Bakalım sana ne alalım.
Bulma falan. Lan falan.
Ya bir sürü düşük var, al bir şey işte. Ya o kadar düşük var. Yüksek alıyorsun gidip.
Karnı ölmüyor mu?
Olur. Karl güçlü hem de.
Bak yok ben vallahi bilmiyorum.
<laughs> Aynı kostüm bende de var ya.
Ama ben
Senin o hesapta Ricochet var mı?
benim hangisi?
Bunda.
Ben de onun var lacivert hali
Yok, normal Ricochet var mı? Eskisi.
var. Var.
Benim diğer hesapta yok o. Ya beni biliyorum, ben rahat duramadığım için durmadan bir hesaplara bir şey oluyordu.
Var mı?
Zamanında biliyorsun. Ondan dolayı yok.
Yok.
O diğer hesap 2020'den kalma.
Tamam.
Yeni hesap o kadar eski değil.
Ben de güzel bir tane kostüm oldu.
Şu an sıfır katkıyla dolanıyorum ortalıkta böyle. <laughs> Arada bir birine denk gelirse boncuk vuruyorum. Da oyun bende çok kasıyor.
Evet, sağdan soldan geldi bakalım.
Tam çok kasıyor oyun bende ya. İnternet de yok.
O köyüne mi?
Bizdeki bu ne? Eve mi? Evenin nasıl? Aa öldü. Sen nasıl öldün?
Adam konuşmayı unuttum oğlum.
Lan ben de öldüm. Çok boşa ölüyoruz hem de ya.
Oğlum ya. Var ya ben
Biz niye böyle
Kafayı
kolsuz olduk ya?
Kanka Bırak Bırak şu an 11 seviye fırlıyor.
Fulle gitsin.
Hmm. Hiper şarjı var. Of. Ben bunu falan yaptım.
Yoruldum ya.
Oğlum herkes bana sıkıyor değil mi?
Aa ölüyorum. Vurma, vurma.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Of.
Tamam.
Şu Lily bir tek bende mi yok ya? Sende var mı Lily?
Yok.
Ha, iyi, yalnız değilmiş.
Kanka bunlar bot değil mi?
Bence de bot değil bunlar.
Oğlum.
O geliyor.
Var ya.
Sen ona bir karşılama yap, bir karşıla onu. Heh.
Bu zaten böyle
O Brock alan kalmayınca her türlü gidecek o zaten.
benim dostum. Oğlum ben de az olsun.
Senin ulti niye hala dolmadı ya? Şey değil mi? O oradan ikinizi de alsaydı var ya.
Oğlum. Yok öyle bir imkanı yok yani.
Bizimkisi nereye gidiyor?
Aa, geri gel.
Oğlum eskisi gibi Rico oynayamıyorum ya.
Bro.
Eskiden olsa ipe dizerdim.
İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Burak öldü.
<laughs> Brock öldü mü?
Aa.
Senin ölmüş Brock beni kesiyor. Aa, beni kesti.
Yalan çıktı ortadan oğlum. Mehmet.
Evet. <laughs> Bence alırsın ya.
Sakin ol.
Bence alırsın.
Sakin ol.
Ulti bekliyorsun sen. Ultin gelsin zaten gireceksin oraya. Leon'da birazcık otizmlilik var. O Brock'un aksı yok galiba. Attı çünkü. Lan! <laughs> Ya bak bak parmak atıyor bir de. Bir de dislike diyor bir de gelmiş.
Oğlum, bak bu arada paten yapmak lazım.
Oğlum bende dislike yok. Şu an yok bu hesap. Aa, varmış. Tamam göstereceğiz biz onu maç sonu.
Ben şimdi bro kim yapmış şarkıyı?
Aldı mı?
Var mı?
At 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 yapıştır, dislike yapıştır. Ha, iyi.
O star. Onlar oldu. Normal verme tabii. Ender.
A few moments later.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Yavaştan kapatalım mı videoyu kanka?
Olur kanka.
İzleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Var var.
Ne söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar kanala atmayı
Bir söyle bakalım, bir şenlensin. <laughs> Söyle hadi. Tamam saldım, söyle.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Demek istiyorum. Başka da bir şey demiyorum. Benim gelmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Duydunuz arkadaşlar Seyit'i. Gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle içeriklerin devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.